2 yaşında çocuklar aslında gelişimlerinin sağlıklı bir parçasına giriyorlar. Ama aileler içinde, bazen kendileri içinde zorlayıcı bir süreç. Çünkü artık annenin bir uzantısı olmadığını, yaptığı davranışlarla aslında kendisinde ayrı bir birey olduğunun farkına varıyor. Yani bu bardağı atarsam kırılıyor. Annenin uzantısı değilim ama benim de bu dünya üzerinde bir etkim var anlamaya çalışıyor. Etkisi olduğunu fark ettikçe bunun nereye kadar gidebileceğini görmek için de sınırları zorluyor. Bu bir aslında kimlik kazanma, bir benlik oluşumunun ilk adımı. O yüzden çok sağlıklı. Eğer o krizler birazcık hayırlar çıkmıyorsa aslında bir dakika burada bir sıkıntım var diyoruz. O yüzden normal ama zorlayıcı bir süreç. Yapılabilecek olan şey mutlaka rutin bir düzenin olması. Yeme saatinin, uyku saatinin, oyun saatinin, çocuğun hayatına rutin ne kadar yerleşikse o zaman anne babayla işbirliği yapması daha çok kolaylaşıyor. O zaman bu hayırlara toleransı daha çok artıyor. Mutlaka bir rutin olmalı. Onun dışında anne ve babanın aynı dilden konuşuyor olması önemli. Bazen bir iyi polis, biri kötü polis olduğunda bu sefer o çatlaklardan çocuk girip ne yapabileceğini öğreniyor. Aynı dili konuşup net ve kısa cevaplarla kendilerine, annenin, babanın da kuralları ortaya koyması gerekiyor.